Herkese merhabalar. Antalya Tropik kanalından. Uzun zamandır video gelmiyordu. Şöyle bir video çekeyim dedim. Bazı gelişmeler var, onları aktaracağım. Şöyle ağaçları, meyveleri bir göstereceğim. Şöyle göstereyim. Meyvelerimizden olgunlaşanlar yok. Henüz morarma falan yok ama meyve adeti olarak güzel. Keşke hep şöyle olsa meyvelerimiz. Seneye bahara şuradaki manzara gibi bir manzara bekliyorum. Bakalım hayırlısı. Bugün niye buradayız? Bugün şu marulları keseceğiz artık. Bunların pazarda satışını sağlayacağız. Videonun başında gösterdiğimiz arabaya yükleyip satışını sağlayacağız. Şurada arkadaş fidan yapıyor. O da yakın arkadaşım. Şöyle. Bunlar geçen günkü budamalarda yaptığım fidanlar. Şöyle filizlerini görüyoruz. Filizleri canlanmaya başlamış. Artık oluyor yani yavaştan. Bu da bu da daha önceki diktiğimiz bir fidan. Bu da oluyor. Koruma falan yok. Torbalara yapmayı tercih etmedim. Torbalar yapacaktım ama torbalar yapmayacağım. Şu şekilde yapıp köklendiğini köklendiğini tespit ettikten sonra torbalara ondan sonra alacağım. Şuradaki hem düz marullarımız var, hem kıvırcık marullarımız var. Dediğim gibi onların bugün satışını yapacağız. Bugün değil de bugün toplayıp yarın satışını yapacağız. Serik Cuma pazarında. Mesela bu da daha önceden ektiğimiz bir fidan. Fidanın boyu şöyle nereden baksak bir metreye ulaşmış. Ve alt aşağıda da güzel filizleri var. Fidan demişken neden fidan yapmaya başladık? Çünkü bunların artık satışını gerçekleştirmeye başlayacağız. Yılbaşından itibaren sınırlı adetlerde ürettiğimiz için şimdilik sınırlı adetlerde satışlarımız başlıyor olacak. Yılbaşından itibaren dediğim gibi. antalyatropik nokta com adresinden oradan da gelişmeleri takip edebilirsiniz. antalyatropik nokta com'u e, Passion Fruit üzerine gelişmiş bir web sitesi olarak ayarlıyoruz şu anda. Şu an yapım aşamasında ama şu anda girip baksanız E, pek bir şey yok aslında. Ama ilerleyen zamanlarda orada passion fruit'un nasıl yetiştirildiğinden tutun da passion fruit'la neler yapılır, passion fruit'un nelerinden faydalanıyoruz. Bütün bunların hepsinin rehberi olacak. Buradaki çekilen videoların orada kaynak olarak gösterilecek. Ve biz bunu yetiştirip verimli bir meyve aldığımızda izlediğimiz aşamaların hepsi tek tek orada yer alacak. Dediğim gibi passion fruit sadece bir meyve değil. Meyve aslında da meyve, meyvenin dışında nasıl tüketilir? Bunların rehberleri olacak. Açıklamaları olacak. Dediğim gibi bu işi biraz daha internet ayağına güçlendirmeye çalışıyoruz şu anda. Şurada yaptığımız fidanları gösterelim hemen, çelikleri. Çelikle çoğaltacağız. Şu şekilde mesela hepsi birbirine girmiş. Evet. Şu şekilde çelikleme yapıyoruz. Şurada minik bir tane gözü var. Oradan filiz atıyor. Gayet de hızlı büyüyor zaten ağaç. Hızlı büyüyen bir ağaç. Onun dışında lahanalarımız büyümeye devam ediyor. Selam. <laughs>
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun?
Fidan yapıyoruz. Devam.
Güzel.
Böyle oldu.
Böyle oldu, anladık mı? Onun dışında meyve gelişimi şu anda sürüyor. Ee, moraran meyve yok. Çiçek de biraz yavaşladı. Dediğimiz gibi seneye e, bahara bu meyveleri, ağaçları bomba gibi hazırlayacağız. Artık yani bu deneme oldu bu sezonun meyveleri. Zaten ağaçlar da genç. O yüzden meyve kalitesi ve e, yoğunluğu bu kadar normaldir diyerekten artık gelecek Nisan ayına hazırlık yapacağız. Onun dışında da bir gelişme yok. Verdiğimiz bir ilaç yok, gübreleme işlemi yok. Herhangi bir işlem yok. Gelişmeler bu şekilde.